Herkese selamlar. Geçen hafta itibariyle kışlık ürünler için toprak hazırlığına başlamıştık. Bu hafta itibariyle de hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bir önceki haftada şuradaki alandaki otları hepsini toprağa karıştırmıştık. Bu defa ise buradaki alanda herhangi bir önceki senelerde organik madde uygulamadığımız için bu sınırdan itibaren bu tarafın komple hayvan gübresiyle besleyeceğiz. Burada dikkat edilmesi gerekenler kısaca şunlar. İlk olarak mutlaka otları küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. Eğer ayırmazsanız büyük otlar hemen çürümeyebiliyor. Bu yüzden ot biçme makinesiyle otlarımızı küçük küçük parçalar haline getiriyoruz. Kullandığımız ot biçme makinesi Oleamak. Uç kısmında dörtlü bir zincir var. Bu zincir büyük otları bile ufak parçalara ayırabiliyor. Mesela şurada bizim yaklaşık olarak 60-70 santimlik otlarımız var. Bunları şu aparatla biçim yapıyoruz. Şunlar bildiğimiz zincir. Misineye göre çok daha kalın oldukları için en kalın otlarda bile hiçbir sıkıntı yaratmadan otları parçalayabiliyor. Şöyle otlarımızı tamamen ince hale getirdikten sonra birkaç saat bekliyoruz. Bunun nedeni ise otların içindeki su kaybının sebep olup toprakta daha iyi karışması. Daha sonra yaklaşık olarak bizim şuradaki alanlarımız 200 metrekare. Şöyle şu sıranın hepsi 200 metrekare. Yaklaşık olarak her bir ağaç arasına 60 kilogram kadar yanmış hayvan gübresi boşaltıyoruz. Bu el arabamız yaklaşık olarak 30 kilogram alıyor. Hayvan gübremiz de bu. Yanmış hayvan gübresinin en büyük özelliği kokusuz olmasıdır. Yanılmıyorsam 2-3 video önce, yaklaşık bir ay önce ediyor. Hayvan gübremizi göstermiştik. Herhangi bir zararlı, bunun yanında hiçbir ot tohumu çimlenmemişti. Bu aynı gübre. Yaklaşık olarak bundan 200 metrekareye 400 kilogram civarı yayıyoruz. Bu da yaklaşık olarak bir dönüm alana 2 ton yanmış hayvan gübresi ediyor. İşler bayağı yoğun. Burasını kırmızı pancar dikimi yapacağız. Yaklaşık olarak 3000 adet fide alıyor. Aynı şekilde yan tarafta 3000 adet fide alıyor. Şuradakiler hasadını yaptığımız kırmızı pancarlarımız. Hayvan gübremizi de göstereyim. Bu video tamamen toprak hazırlığı hakkında olacak. Şuradaki hayvan gübremiz tamamen yanmış durumda.
Gördüğünüz gibi herhangi bir ıslaklığı yok. Direkt üstünü örttüğümüz için yağmur görmüyor. Sıcaklık ile birlikte yaş gübremiz tamamen kuru hale geliyor. Eğer siz bunu direkt toprağa yaş atarsanız manas kurt dediğimiz kurtlar bitkilerin köklerini kemirebiliyor. Özellikle büyük ağaçlarda sıkıntı yaratıyor. Ayrıca bunlarda koku yoktur. Elinize aldığınız zaman şöyle dağılması gerekiyor. Ayrıca bu gübreyi toprağın üzerine serip bırakmıyoruz. Mutlaka toprağın 20-25 santim aşağısına almamız gerekiyor ki bizim bu gübreden faydalanmamız gerekiyor. Eğer bu gübreyi toprak üzerinde bırakırsanız yağmurlarla birlikte, ayrıca güneşle birlikte içindeki canlı bakteriler ölür. Bildiğiniz gibi hayvan gübreleri güneş gördüğü zaman çok çabuk kuruma yapar. Bunun haricinde içindeki azot miktarı yok denecek kadar azalır. Güneşle birlikte hayvan gübresinin organik madde değeri düşer. Bunun gibi birçok neden sayabiliriz. Bu yüzden mutlaka mutlaka hayvan gübresini toprağın üzerine serdiğiniz zaman yaklaşık olarak bir karış civar diyelim, toprağa karıştırmanız gerekiyor. Biz bu şekilde hayvan gübremizi şuralara yayıyoruz. Dediğim gibi şu 5 metrelik alana bir araba, bir de şuraya bir araba eğip güzelce kürek yardımıyla şöyle yaydırıyoruz. Zaten videonun devamında da bunu eklerim. Şu an buradaki otları biçip gübremizi yaydıktan sonra toprağa karıştırma işlemine geçeceğiz. Yaklaşık olarak videomuzun devamı 2 saat sonra eklenecektir. Gübremizi öbekler halinde yaydık. Şu şekilde yaklaşık olarak dediğim gibi bir şu alanda 30 kilogram kadar yanmış hayvan gübresi var. Bunları kürek yardımıyla toprağın her tarafına yaydırmamız gerekiyor. Onu da şöyle göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi şuradaki gübreler aynı bu şekilde yaydırılmış oldu. Bunun nedenini de şöyle söyleyeyim. Bir bitkinin kökü en az 1 metre sağa, 1 metre sola gittiği için bu gübrelerin mutlaka her tarafa eşit bir şekilde yayılması gerekiyor. Şöyle, şurada var, şurada şöyle. Her tarafına yaydığın zaman bitkinin kökleri yayıldığı için alt kısımlarda bu gübreden daha çok faydalanıyor. Hatta yaklaşık olarak 6 ay önce söylemiştim. Şuradaki patlıcanları dikim yapıyorduk.
Bazıları sadece fidanın köküne bir avuç gübre koyuyordu. Ben de şöyle demiştim. Şu patlıcanın kökü tam şuradaki araya geldiği zaman yaklaşık olarak 1.20 santim oluyor. Yani 120 santim oluyor. Siz sadece bir avuç toprak şuraya yaydığınız zaman en fazla geleceği 20 santimdir. 1 metrelik kökü nasıl besleyeceksiniz? Dediğim zaman bayağı bir tepki gelmişti. Şu an onun farkını görüyorsunuz. Bitki boyu neredeyse 2 metreye yaklaştı. İnsan boyuna. Şunlar mesela insan boyunu neredeyse geçecek. Çiçeklerimizi de gösterelim şuralarda. Havaların soğuk gitmesine rağmen bitkiler hala ikili üçlü çiçek gösteriyor. Şuradaki patlıcanları da göstereyim. Üstündeki verimi görün. Daha bunların verimi bir ay devam edecek. Bunu da hesap ederseniz yaklaşık olarak şu bitkiler 7 aydır bu toprakta ve hala yemyeşiller. Bunun nedeni dediğim gibi yaydığımız gübreleri tamamen toprağın her tarafına eşit bir şekilde yaymamızdır. Çapa motorumuzdan da bahsedeyim. Şu alanı şimdi çapalamaya geçeceğiz. Normal çapa motorunun bıçakları ayrı ayrıdır. Bizim şöyle bir aparatımız var. Bu aparat direkt kendini biliyor. Şöyle. Hiçbir bileme işlemi gerek kalmıyor. Bunun haricinde toprağa hiç batmıyor. Hem de motoru yormuyor. Direkt çok kolay bir sürüm sağlıyor. Ayrı ayrı yaptım. Şurasının gübresini yaydım. Şimdi burasını çapalayacağım. Hem çapalı alanı hem de çapalı olmayan alanı göstermiş olurum. Şu an toprak işleme işlemimiz bitti. Öbeklerimizi yaydık. Aynı şekilde çapa motoruyla geçtik. Şu an gördüğünüz gibi sağ taraf hiç sürülmemiş, gübresi dağıtılmamış. Sol taraf ise, daha doğrusu bana göre sol taraf ise çapalanmış durumda. Herhangi bir gördüğünüz gibi ot yok. Otlar tamamen toprağa karışmış durumda. Toprağımız da gayet çok ince tabaka halinde oldu. Toprağı tavında sürmek gerekiyor. Eğer tavında sürürseniz böyle çok iyi bir toprak elde ediyorsunuz. Ayrıca yaydığımız gübreler de, şuradaki gübreler de hiç gözükmüyor. Tamamen toprağa karışmış durumda. Bunun yanında buradaki yeşil otları toplayıp yaymıyoruz. Direkt çapa motoruyla toprağa karıştırıyoruz. Böyle olduğu zaman da hiçbir besin artığı ziyan olmuyor. Toprakta çürüdüğü zaman çok iyi verim elde ediliyor. Biz canlı bakteride kullandığımız için, yani mikrobiyal gübre kullandığımız için bunlar direkt canlı bakterilere besin olmuş oluyor.
Kısaca bahsetmek gerekirse ilk olarak toprağımızın üzerindeki otları ince halde biçtik. Şu şekilde ot biçme makinesiyle ince hale getirdik. Daha sonra gübrelerimizi öbek öbek şu şekilde yaydık. Yaydıktan sonra kürek yardımıyla tüm gübreyi toprağın her tarafına eşit gelecek şekilde yaydık. Sonra çapa motoruyla toprağımızın üzerinden geçip yaydığımız gübreyi 20 ila 25 santim toprağın her tarafına karıştırmış olduk. Doğru toprak hazırlığı budur. Eğer gübreyi toprak üzerinde bırakırsanız hiçbir faydası olmaz. Olması gereken, yapılması gereken budur. Biraz yorucu olsa da toprak sağlığı açısından hem de bitki besleme açısından en uygunu budur. Kısmet olursa bu hafta içinde buradaki alanlara yaklaşık olarak 10.000 adet fide dikim yapmayı düşünüyoruz. Video biraz uzun oldu. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.